Şimdi başlıyorum tıpla. En yıldız iki meslek tıp, diş hekimliği. Hocam tıp yine çok popüler. Bize gelen mesela şu anda sorularda herhalde %35'i falan tıp ve diş hekimliği ile ilgili. Sağlık alanları hep popüler. Fakat hep bu ekrandan söylüyorum ben. Öyle sevmeden yapılacak işler değil. Kimler seçsin hocam? Yani şimdi 300. oldu benim çocuğum. İlla tıp okumak zorunda mı? Yani o bir özellik istiyor değil mi?
Kesinlikle. Tıp fakültesini gelip tıp okumak isteyen öğrenci bir kere tıpa ruhunu koyacak bir yapıda olması gerekir. İnsanları çok sevmesi gerekir. İnsanları sevmeyen bir tıp doktoru olamaz. Onların her şeyle ilgilenecek düzeyde o şekilde bağlanması gerekir ki bu mesleği başarıyla yürütebilsin. Ben şöyle bir doktor yetiştirmeyi hep hayal ediyorum ve arzuluyorum. Mezun olduğu gün ilk kendi muayene olabileceğim bir aday istiyorum. Böyle bir adayla yoluma devam edeceğim ve böyle bir adaya 6 yıl boyunca yatırım yapacağım. Ve onu mezun ettiğimiz zaman dünyanın tıpla ilgili bütün çağdaş bilgisini almış olacak. Ve ülkesini sevecek. Ülkesinin insanlarına hizmet etmekten hiç geri durmayacak. Aynı zamanda uluslararası düzeyde de bilgi birikimine sahip olacak. Ve de mesleğini çok sevecek. Hiçbir zaman ben bildim demeyecek. Ben hep öğreniyorum diyecek. Tıp böyle bir meslek. Ve insanlara hizmet edecek.
Evet.
Bizim Atlas Üniversitesi'nin şöyle bir özelliği de var. Bu sene biliyorsunuz, bilmem erken mi giriyorum o konuya ama biz yeni açıldık. Birinci yılımızı tamamladık.
Evet.
Ve çok da başarılı bir şekilde tamamladığımızı düşünüyorum. Pandemi koşullarında açıldık. Pandemi koşullarına göre çok iyi bir yapılanma gösterdik. Yüksek teknoloji kullandık. Ve bütün bunların hepsinde öğrencilerimiz geri bildirimlerinde bize çok iyi puanlar verdiklerini de gördük.
Evet.